Merhaba arkadaşlar, Kalibre Yaşayan Sesler projesine hoş geldiniz. Ben Yusuf Araf'ın bu tür projelerde kullanacağı dijital sesiyim.
Birazdan dinleyeceğiniz bütün şiirler şairleri tarafından hem kaleme alınıp hem de seslendirilmiştir.
Seslerde bir değişiklik ve oynama yapılmamıştır.
Gönderilen seslerdeki cızırtılar ve dip seslere kişinin kendi sesine müdahale edilmeden düzenlemeler yapılmıştır.
Yaşayan Sesler projesine davet edilen ve bu daveti kabul eden bütün şairlere bir kere daha teşekkür ederim.
Projede yer alan bütün şiirler, şairlerinin olduğu kadar aynı zamanda proje yönetmeni olarak şahsımın da sorumluluğundadır. Keyifli dinlemeler.
Alev toplarıyla dengelenme teorisi. Verilenler çoktan verildi, çabalamadan. Annemin gözü, babamın eli, babaannemin huyu. Verildi kızıl bir alev topu elime. Uzak ülkelerde bir kabilede mutlaka bir adı vardır tırnağa dolan toprağın, çatılan kaş arasının, tekme atılan betonların, çarpılan kapının bir adı vardır, gözden ırak olanın da. Mesela o kapının ustası vardır. Herkese henüz bilmediği bir ustalık verildi. İhanet çoktan verildi. Mutlaka sevdikçe yeşerir. İçtikçe su gibi, savaştıkça onun için. Arkadaş verildi. Onun için taşa oturduğun ve haykırdığın ne varsa onun adına. İyileşmedi düşman kalbi çünkü susmadıkça dil kanar. Bize kalbimizi çıkarıp yıkayacak adamlar gönderildi. Verilmedi yine de kavuşmanın titrek ürpertisi. Dilendi, istendi, beklendi, tesellisi bugün de. Kapının eşiğinde oturup çocuğunu gözleyen, sütünün akıyla ağzını doldurduğu kızını hatırlamak verilmedi. Sen merhametli unutuş, çaresizliğin dili ol. Bize onun dilinden bir çare verilmedi. Minik de olsa bir el ama tırnak yarası, bukle saça cennet kokusu verilmedi. Kendimize tapamadık, kendimize efendiler verilmedi verdikçe, verdikçe verilmeyenin halini anlamayan o zalim sağırlığın, kısa çöpün hakkından bir haber bir uzunluk.
Otuz beş. Yeniden dünyaya dayadığın ağzına bak. Otuz beş yaşındasın ve sağ kulağın sağır. Ne süt ne şerbet sızıyor o memeden kursağına. Sen herkesten bir parça taşımanın kerizisin oğlum. Onlar diye tutturup yenilmenin ve güzel kalmanın enayisisin.
İşte fısıldayarak güzel yaşadın diyor hısımların. Ne o boş evde geçirdiğin kıştan haberleri var, ne kalbindeki oyuktan. Bağıra çağıra dur oğlum yapma diyor hepsi sana. Neyse ki sağ kulağın sağır ve dalgınsın. Zaten ne anlamı var durup dünyaya çakılmanın. Yaktın sigaranı. otuz beş yaşındasın. Bir kalbin bir de çakmağın var. Dost dediklerin ikna oldular çoktan. Sustular. Yakalarında tüm kapıları açan rozetlerle. Sen kararmış ensenle sokakları arşınla hala. otuz beş yaşındasın ve bir gözün fena bozuk. Ne yapacaksın peki şimdi? Değiştirdiğin yüzün değilse nasıl geçecek katiline gülmüş olmanın utancı? Olsun diyerek geç yine de kapılardan. Olsun, yaşlandımsa da kalbim var. Olsun, Şile yolundaki itlerin başlarını sevdim. Kalbimde açtığı oyuğa sevgilim doldu yine. Geçti oğlum. Artık bir elin geçmişin memesinde değil, o çiğ zevkten de vazgeçtin. Olsun, kalbin çiziksiz, için taşkın. Olsun, elini kendine daldırıp bulabiliyorsun hala elma şekeri yememiş olmanın gönencini. otuz beş yıldır kendine bulaşmaktan başka hiçbir şey yapmadın oğlum. Bir elin yakanda, ötekinde mezar gülleri, her vuruşunda bir kez daha ikna ettin ölüme kendini. Olsun, bir kez daha yak kalbinin ucunu. O irkilmiş hayvan çekinmiyor yanmaktan. Olsun, zaman eziyor habire yüzünü. otuz beş yaşındasın ve sırtın ağrıyor her gün. Ama yorulmadın taşımaktan kamburunu. O kamburda keşke ölseydin diyen babalar var. Çıplak, ergin ve telaşlısın oğlum. Bir şey diyemeden bin şey duymanın yükü kadar bir kambur, örtük, karamsar. Sana ait olduğu için değil de ona dair olduğun için yüksünmüyorsun. Annenin hep dediği gibi. Ne olacak işte? Tam babanın oğlusun. otuz beş yaşındasın. Yalın ayak koşup geçerim dediğin dünya bir adımda çiğnedi seni postallarıyla. Söküldün ve birazın hep söküldüğün yerde kaldı. O gün bugündür aklında hep aynı soru. İz bırakmak mı bu, yoksa azalmak mı? Sırayla tanıyana dek bakıyorsun herkese. Ama bıktın bu yazıldığı gibi okunan insanlardan. Yoğrulmuş, ezilip kalmışsın sanki. otuz beş yıldır bekliyorsun ama gelmiyor sıran. Yenildin oğlum ama aferin. Çünkü otuz beş yıldır ben böyle güzel yenilmek görmedim. Hısımlarına kalsa tam da dünyaya göresin. Ama değil oğlum, öyle değil. Sen onlar diye tutturup yenilmenin ve güzel kalmanın enayisisin.
İlk tanışma. Sen benim yeşilimi bilmezsin. Bakışların otu ezen kaya. Sen benim urganımı bilmezsin. Uyumaların tay tüyü. Sen benim olmayan yazgı içinde dolanırsın bilmemiş. Uzuvların yok. Göğsünün genişliği yok. Hep mantık, mantık, mantık. Hem bu yüzüme yapışmış üzgünlük niye? Sen akşamları taşı döven balyoz. Sen duvara vurdukça beynime çakılır mı? Niye? Çocuk sesleri, sessizlik. Komşular, bulaşıklar, sessizlik. Düşündükçe tanımlamaktan korktuğum olur o şey. Gelir, sızar, yerleşir. Korktukça daha derinleşir bir şey. Zihnimde dolaşan sıcak akış. Nerede bu şey? Zaman kayıp, mekan kayıp, ben kayıp. Acayip bir şey. Hem saatim durmuş, kollarım çalışıyor. Niye? Bildim. Bilmenin yolu bilmiyorum demek. Bilmiyorum ben bana nasıl dehşetle uzayan. Bilmiyorum ben bana sonsuz kırılan ve yayılan. Bilmiyorum ben ruhumdaki katmanları teker teker nasıl yok ederim, basit ederim, dünya derim. Şaka ettim biliyorum, fena ederim, beter ederim. Kaynarım, taşarım, ağızlara düşerim, ağızları deşerim. Bilmiyorsun, seni bildim dediğinle hiç ederim. Ben benden memnun olanım, razı olanım, kendime meyil olanım, dikenler, güller açanım. Hem kanım deli, kadınım deli, ben deli, susayım da niye?
Güneşli sabahları içine uzatacak, benden daha havadar bir evi yok ölümün. Çünkü sormam adın nedir, boyun kaç, yaban mısın, yavan mı? Hangi kırdan kıraçtan, hangi yerden getirdin bu ıslak bahçeleri, bu biçilmiş ekinleri hatırlatan kokuyu? Ne devrime inanırım, ne devlete, ne halka. Çıktığım onca orman, çatladığım onca bozkırdan sonra neme gerek ölü kuşlar öksürüp duran isyan, çalımla jipten inen general, korkusundan perdeleri çeken halk. Bir teselli olacaksa burada çiçekler dikiliyor her mevsim. Kışsa, sabahsa, üşümüşsem ekmekler hala sıcak. Sıcak çünkü buğumuzdan pelteleşiyor iklim. Daha yere düşmeden eriyor serpişen kar, buharlaşıyor yağmur.
Yağmur önce sinemada gözlerini yaşartıyor kızların. Bak işte nasıl güzel, nasıl yoksul sevgilim bir bankadan çıkarken. Kitaplar okumuş belli. Kaybetmiş sınırını yıldızlı akşamları. Oysa onu akşamları makyajsız ve pudrasız ilk gününe benzetirim dünyanın. Cennetten düşmenin tozları arasında ham hayret, yağız korku ve bakir bir şaşkınlıkla gözlerine, gözlerine ilişirim durmadan. Çünkü burada demirler işlenip bitmiş. Denemiş herkes herkesi. Tek bir ölçü kalmamış eski kalıbımızda.
Rüzgar sol Taksim'e düşüyor. kırk bir enlem yirmi sekiz boylamıyla ilk seyreltide kart kılıçası. İyiliğe ihanet etmenin vakti gelmedi mi? Bende olmadığını biliyorum. Onlarda da olma. Bir kez sayıkladım zemheriyi. Kaç bucakmış meğer haset. Aramızda sevişirken yoklananlar koşturacak. Korku, kuşan ve koşu. Tanrı bilir nasıl girdi yastığına tünemiş sineğe bakmaya. Oyuğunu yumrulayan duvar izine. Boğazında yuvaladığın hayatı örnekleyenlere. Sen son yudumun nuş ettiği. Sen sözleyince kulak asılan. Kokmuş bedenini tazelediğin generale bakmak. Ve hınç ve düzeltiye. Sen bir yengiyi müjdelersen soğuk terim saçaklanır. Buna mani olamam. Durup su içmekte iyi olduğun kavanoza. Durup harlamakta hak bildiğin plakaya. Baktığım anlaşılır seni yarıya çekip geri ittikleri övünçlerin. Sen bir çölü uğuldarsan tüm çıngırakları seslerim. Buna mani olamam. Seni benden hiç beklemezler bu yüzden. Ama nasılsın bilirim onlara. Rüzgar sol Taksim'den esiyor. kırk bir enlem yirmi dokuz boylamıyla ikinci seyreltide kart tılsım üçlüsü. İyiliğe ihanet etmenin vakti yakın. Körüksüz uyumaya yetin mi var ki? Kuşatılmak gücendirsin seni. Düş beni en iyisi küfende tahammül edemediğin saç tellerinden. Seni bir korku dirlesin. Senden bilinsin tekliğin harı. Beri durmakta çok oldu. Küsuratlı zaman dilimlerinde boy vermekte. Ayakta olandan ümit kesmeyi sahiplenmekte. Azalmak hayrınmışmış, yersizliğin gıptaymışmış. Kapı çalmaya gücün yetsin de gör sana bakmak nasıl en ve nasıl çok. Sana baktığımla bilinirsen bardaklarım devrilir. Döküldüğümle suçlanırım. Sen ahtı solak olan. Kovuklara su yürütürsen dağlar devlenir. Buna mani olma. Zatın ödeştiğine dik dursa cevabını müşkül tutarsın.
Buna hiç. Ruhunu açıkta tutman boynunun borcu olsun diyecekler. Kapı çalmaya gücün yetmediğinde kuşatılmamakla ucuz yırttığını da. İnanma onlara. Çünkü baktım ferdiyetin öncesi yok. Bu anarko tarih. Kudret resen değişime tabi. Hırlayıp gürlemek bileğinin harcına. Sana ruhunun intikal dahilinde bütünleneceğini anlatacaklar. Hürlük hiçten. İnsan boş bir ihtirasta. Baktım. Cehennem denk gelmiyor yaşamdan başkasına. Rüzgar sol Taksim'den ancak ölçümleniyor. kırk bir enlem yirmi altı boylamıyla üçüncü seyreltide kart kılıç olmusu. İyiliğe ihanet etmenin tam vakti. Hadi yudumla bütün içkileri. Oyun birazdan başlayacak. Çoğulsun. Bana düşmeyecek yedek mintanlarında hilebazca tur. Bana düşmez tamaha dik, çuhaya kin, cinleri kov. Sana kendinle aranı sıkı tutmanı söyleyecekler. Hertekinin havraları kamçılayacağı. Sendeki o bir, sendeki o hınçla aşkın şöyle duranı zifir. Haset ettiysem öyle katılaşmış mıdır andığın gibi kanım? Bak, seni bilmeleri evine kirişse Allah benden alsın onlara versin. Sokaklarda dilini kutlayanlara karşı duruyorsan bakmayı becer. İnan yok edebilme gücü verilseydi bir kez de olsa her şeyi, hesap tutmanın bir faydası olduğunu anlatırdım muhakkak. Çoğulluğun nafile. Müteselsil bir suçtu zaten bizden önce yaşamak. Yani seni de savunmasız yakalayan o tüfek iyi biliyor onu düşman bellediğimiz. Baktım. Seni kuşatana karşı duruyorsam seni bilmeyene. Beklentinden cayan halini bilirim çünkü. Boşa çık. Ölüp ölmeyeceğine karar vermekte çok geciktin. Buna bak. Bakarsan dalgınlığın artar, öfken doğrulur. Buna mani olamam. Bu örtük gönderim, bu yokun yabanı, bu korkunç fabrika davetçileri. Bundan serilecekse seriliyor yatağına her biri. Onların da çürüsün sabahtan akşama geceliği.
Sevgisine bir çömlek gibi şekil verebilen inandırıcılığını kaybetti. Onu çok sevmişler. Yüzüne renk gelmiş. Yanında olmak beni kendi kameramdan kurtarıyor. Şakağındaki leke üstümden hiç çıkmadı. Zihnim hiç diledik bir tarikatta. İyi bir hafıza cezalandırılacağı günü beklesin.
Dinlerin bir şey yapması gerek. Bilim insanlar çok güçlü. Bir meşale gibi içime tutuşturulan inanç devrildi, yakacak bulamadı, söndü. Felaket beklentiyi karşılamayınca görülür ilk materyal belirti. Ben makinalaşmak istemiyorum diye bir çığlık ve bizim içimizin akustiğidir tesellisi. Sırf hala yapabiliyor muyum diye körelen duyguları tekrar kullansam, bir yerlerimi kessem, reflekslerimi yoklasam, son insan yerlerimle ne yapsam? Senin de beklentini karşılamayan felaketlerin var mı? Aynı yerden aşınanlar birbirini selamladı. Hayatın tırtıklı tarafları var. Kırmızıya boyar bizi. Hızlandırır, yavaşlatır. Anteni olanların anteni titrer. Çatlar, kemiklerle sakladığımız organlar. Dinlerin bir şey yapması gerek. Gerçek sıkıcı ve şekil verilemez. Birinin hatırına tekrar denemek. Ona ellerini kullanarak gölgeden hayvan yapmayı öğrettim. Engele vuran ışığın duvara açılandığı o şeyler yüzümde ya da avucumda değilse aklımda. Kazara güzel bir şey olmuyor. Kontrol elden hiç bırakmadığı için. Sakar sadece eğlendirir mi sandın? Ne eğlenir, uzuvları yerinde durmaz. Yara bandı yarayı çağırır. Nesne amacına hizmet için sabırsızlanır. Hurafelerden razıyız ki çekilir kılarlar. Reflekslerden razıyız ki rol yapmazlar. Kablolar ve piller, hormonlar ve lifler. Ve hala herhangi bir şeye şaşırabilmen müthişliği. Hayal ve hatıra arasındaki silik kısımları kendi istediğin gibi dolduruyorsun. Doldur. İmgen seni açtı, hayran kalırsın.
Bir deli değil, ayna karşısında. Küçük küçük uçuyordun iki tünek arasında. Etrafa saçılmıştı tüylerin. Gece korkun da vardı. Sesini dinlemeden başkasının sesinden, bunca zaman ne konuştun bir aynanın karşısında? Bakmadım son bir kez, yol yakınken dönmedim. Kafeste görmeye katlanamam kimseyi. İnce bir gümüş tabakayla sırlandı. Kendini seyret diye değil. Yansıma kanunları değil, cisim tüyoları değil. Sen ayna karşısında bir salkım ağaç yanında büyürken, kafes kirlenirken, kapı zorlanırken, ayna ayna söyle bana, öyle meşgulsün kendinle. Bak tüm bunları sen de bilmeyeceksen, durup dururken ya da hiç durmak istemezken, düşünmedin mi sahi hiç onca muhabbet esnasında, bir ışık, bir yansıma, bir örüntü içinde, bu tiz ses, bu salıncak, bu dönüşler içinde bir ayna nasıl örselenir?
Aşkın bir varlık aradın. Psikoz başlangıcıydı. Göğe uzanmayan merdiven, aksesuarlar ve dahi havuz. Güvenli burası, hem elleriyle besliyorlar. Burası tanıdık, burası her zamanki, burası tüy dökümü. Öyle de cilalamışlar, kafes denizde bir ada. Kapanmasa da uyurken göz kapaklarım, bir aynada ben koydum aynamın karşısına. Arayıp bulacağız tabii en uygun el yordamını. Her kalıp her kalıba uydurulur zorlayınca. Bu evcil hayvanlar da hipnoz edilmiş kıl kadar sevgiyle. Haksızlık ettik, sen, ben, biz hepimiz. Bir yansıma, bir leke, loş ışık birbirimize. Herkes aksini söylese bile kim yemek istememiş ilk fırsatta sürüden ayrılanı? Bakmadım son bir kez, yol yakınken dönmedim. Beni kafeste gördüm, ölmedim. Ayna kırık, kapı açık, ufuk çizgisi, oksijen. Çözülmedi hiçbir şey, şimdi bir ayna daha.
Yolu uzattım, soğuk sular içtim, seni unutamadım. Benzemek şöyle dursun canım. Bir sıkıntı akşam ki koyamıyorum hiçbir yere nesnenin sana benzemesini. Terk olmuş komodinleri karıştırıyorum, kirli ve vahşi. Gardıroptan dökülüyorum sendeki yokluğa utanarak. Senden özlem, senden ferah, senden kalan bir kilit açmıyor artık gözlerimin karanlıkta büyüyen zehrini. Kurumuş gül büyüyor oysa bu tavandaki siyahın görevi. Hiçbir serseri açıklayamıyor bu tekinsizlik hissini. Hiçbir doktor anlatmıyor sesini kestiğin hastalıkların rengini. Hiç kimse benden senin gibi nefret etmiyor. Hiçbir benzemek şöyle, sen de bak aynalara bu gece ve dur arşta can veren seni seven meleğin ruhuna saygıyla. İçimden at sesindeki antik kumdan pisti. Bunu hemen yap. Bana izin ver ölmek üzere bir gladyatör gibi yuvarlanıp ve beni izle seni kovan kedilerin toplandığı yerlerde. Bir şeyler yanıyor ama dumanı gövdemden çıkıyor. Adını beni söndürmeye değil, yok etmeye üfle üç kere. Seni tanımamışlığın ormanında yabancı kalıyorum sana benzeyen her şeye. Seni tanımayan her bedende bir tedavi yöntemi gibi yarıda bırakıyorum kendimi. Yolu bilmiyorum. Sadece şarkılar topluyorum evrende. Seni tanımamışlığın ormanında kendime yabancı durup mutluluk duyuyorum seni tanımadığım her bedende. Hiçbir kurbağa açıklayamıyor bu üstünden geçilmeyi. Hiçbir bitki tanımıyor bu topraktaki ıslak kök hücreyi. Hiçbir benzemek şöyle. Senden nefret ediyorum. Bir tuhaf sönüyor artık bu yavaş akışının kandili göğsümde. Yolu uzatıyorum, soğuk sular içiyorum, seni unutamıyorum.